Bu videoda konteynerlerin çok kısa tarihi, aslında onu da es geçip Docker'ın kısa bir tarihi ve sanal makine ile konteyner arasındaki farktan bahsedeceğiz. Dolayısıyla hazırsanız yavaştan başlayalım. Ve öncelikle şunu söyleyeyim. Ya birçok teknoloji daha öncesindeki gelişmelerin birleşimiyle ortaya çıkıyor. Yani bir anda böyle bütün her şeyle beraber bir teknolojiyi üretmiyoruz. Çoğunlukla bir sürü şey gelişiyor. Onları birleştirip üzerine bir şeyler daha koyup çoğu zaman yeni teknolojiler çıkmaya başlıyor. İşte konteynerler de böyle oluyor. Çok öncelerden beri konteynerlerin altyapısını sağlayan teknolojiler gelişmeye başlıyor. Ama iki binlerin başında gerçekten bir bütün halinde şu an konteyner dediğimiz mekanizmayı sağlayacak, e, gelişmeler oluşmaya başlıyor. Ben burada hani bu tarihi kısımları birebir aktarmak yerine çok güzel linkler olduğu için okuma listesi olarak bırakacağım size bunları. Ee, okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Tarihsel olarak akışı hakkında çok güzel bilgiler bu linklerde yer alıyor. Günün sonunda bizim iki binlerin başındaymış gibi düşünmemizin, e, bu video akışında bize en temel bilgi olarak yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Peki esas kısma geldik. Bir sanal makineyle diyelim ki VirtualBox'ta açtım bir tane Ubuntu çalıştırdım. Bir konteynerin arasındaki fark ne? Bu farkı anlamadan önce ön, ilk olarak bir sanal makine nasıl çalışıyor? Çok basit olarak bunu incelememiz lazım. Bakın kendi bilgisayarınızda bir tane Ubuntu çalıştırdığınızı düşünün. Ya başka bir şey de olur. Önemli değil. Ubuntu'yu hani sadece örnek olarak söylüyorum. Üzerine de VirtualBox kurulu. Siz bunun üzerinde bir sanal makine oluşturup VirtualBox'ta sanal makinenin üzerinde Python'la yazdığınız bir uygulamayı çalıştırmak istiyorsunuz. Bunu yaptığınızda süreç nasıl ilerliyor? Bakın server dediğimiz fiziksel olarak sizin bilgisayarınız ya da kurduğunuz fiziksel sunucuya denk geliyor. Onun üzerinde bir tane operating system, yani kendi çalıştırdığınız işletim sistemi var. Bilgisayarınızda asıl işletim sisteminiz Ubuntu'ysa o, Windows'sa o, macOS'sa onu düşünebilirsiniz. Onun üzerinde hypervisor katmanı var. Hypervisor'lar türlerine göre değişiyor. Biz Type ikiden bahsediyoruz. Type iki tam olarak şu an gördüğünüz şekilde işletim sisteminizin üzerine kurulu bir hypervisor. Yani bizim örneğimizde VirtualBox'ın kurduğu kısmı hypervisor olarak baz alabiliriz. Dolayısıyla Ubuntu üzerine VirtualBox'ı yükledik. Onun üzerinde de bir tane yeni sanal makine kurduk ve sanal makine üzerinde istediğimiz bir işletim sistemini kurmaya başlıyoruz. Diyelim ki Ubuntu'yduk ama işte sanal makinenin içerisinde CentOS kurduk. Okey. Şurada CentOS çalışıyor ve içerisinde tekrardan bir Linux çekirdeği çalışıyor. Bakın Linux çekirdeği bir tane burada var, bir tane de burada var. Aynı bilgisayar üzerinde donanımı da komple işletim sistemiyle beraber sanallaştırdığımız için aslında bizim bakış açımızla e, Guest Operating System içerisinde bir bilgisayarı komple simüle etmek zorunda kalıyoruz. Ve onun üzerinde artık uygulamanızın kullandığı binary dosyaları, kütüphaneler ve kendi kullandığı özel dosyalar varsa, çalıştırırken, çalışırken yazdığı dosyalar varsa da şu mavi kısmı temsil ediyor.
Uygulamanızdan bir tane daha çalıştırmak isterseniz aynı yöntemle ne yapıyorsunuz? Komple bir tane daha CentOS kurup onun üzerine yine bütün kütüphaneleri, binary dosyaları yükleyip uygulamanızı başlatıyorsunuz. Ve mavi kısımda yine uygulamanızın çalışırken yazdığı, kullandığı özel dosyalar falan varsa bunlar bulunuyor. Başka bir uygulama çalıştıracaksanız bir tane daha kuruyorsunuz ve bu şekilde üç tane sanal makine oluyor. Zaten bilgisayarınızda aynı anda üç tane sanal makine çalıştırdıysanız bunun nasıl bir yük olduğunu bilgisayarınız için az buçuk hani daha önceden tecrübe etmişsinizdir diye düşünüyorum. Peki konteynerler farklı olarak ne, ne sağlıyor? Bakın konteynerler aynı fonksiyoneliteyi olabildiğince yakın bir şekilde diyeyim, yüzde yüz aynı olmasa da bizim bir fark hissettirme, hissetmeyeceğimiz noktaya kadar çok benzer şeyleri, neredeyse aynı şeyleri bize çok farklı bir yöntemle sağlamaya çalışıyor. Diyor ki şuradaki hypervisor katmanı, buradaki koskoca işletim sistemi çekirdeği ve işletim sisteminin dağıtımının diğer parçalarını ben şu ikisini aradan kaldırayım. Şu iki katmanı. O iki katmanın yerine diyor ki hiçbir şey de koymayayım. Öyle bir yapı kurayım ki uygulamalar yine birbirinden izole çalışsın. Buradaki application A ve A çentik olan var ya, ya da B, bunlar gibi birbirinden izole olsun, birbirini göremesin. Hatırlarsanız bir önceki videoda bahsettiğimiz container mantığına denk geliyor. Aynı gemide olan ürünleri konteynerlere koyuyoruz ve birbirlerini göremiyorlar. İşte bunu sağlayalım ama sanal makine kadar e, yük sağlayacak, bize yük veren bir sistem ile değil, çok daha hafif bir sistemle sağlayalım. Şu iki katman aradan gitsin. Neden? Çünkü zaten çalışan bir işletim sistemi çekirdeği, diyelim ki Linux'ta çalışıyorsanız, Linux çekirdeği zaten şurada host operating system'in içinde var. Bizim bir daha burada çalıştırmamıza gerek yok. Biz eğer programları aynı işletim sistemi üzerinde birbirinden izole çalıştırabilirsek bir daha buradaki guest operating system'ları koymamıza gerek kalmaz. E bunları koymadığımız zaman hypervisor'ü de koymamıza gerek kalmaz. Düşünün, sanal makine açmayacaksanız VirtualBox'ta da o kısım için işiniz olmayacak gibi düşünebiliyoruz. Dolayısıyla yıllar içerisinde Linux çekirdeğinde olan gelişmeler bizi şuraya itiyor. Uygulamaları birbirinden izole şekilde çalıştırabiliyoruz. Birbirlerini görmüyorlar ama aynı bilgisayardalar. Uygulamalar zannediyor ki koca bilgisayar üzerinde sadece kendileri çalışıyor. Başka hiçbir şey çalışmıyor. Ama biz bilgisayardan baktığımızda, genel olarak ana bilgisayardan baktığımızda bir sürü uygulama görüyoruz. Bakın burada application A var, A çentik var, dört tane de B'nin açılmış kopyası duruyor. Bu uygulamaların hiçbirisi birbirini görmüyor. altı farklı uygulamanın altısı da kendisini bu sistemde çalışan tek uygulama zannediyor. İşte konteyner teknolojisi bize en baştan itibaren bunu sağlıyor. Diyor ki bu uygulamanın hiçbirisi birbirini görmeyecek, bilmeyecek. Her biri kendisini bilgisayardaki tek uygulama zannedecek. E bu neye denk geliyor? Bakın soldaki örneğe dönün. Biz en başta neyi sağlamaya çalışıyorduk? Bu uygulamalar birbirinden izole çalışsın diye sanal makineler kuruyorduk. Üzerinde tekrardan çek, işletim sistemi çekirdeği çalıştırıyorduk ve koskoca bir sanallaştırma mimarisini hayatta tutmak için sistem kaynağı tüketiyorduk.
Aynı zamanda bir sanal makine açmak istediğimizde en iyi ihtimalle birkaç dakika sürüyordu çoğu zaman. İşte sağ taraftaki mekanizma, bakın ekstra bir kurulum yok. Sadece uygulamanın kendisinden bir tane daha çalıştırmamız gerekiyor. Neden? Hypervisor yok. Guest Operating System yok. Her şey zaten çalışmakta olan, zaten bilgisayarımız açıkken Ubuntu diyelim ki orada çalışıyor. İçinde Linux çekirdeği çalışıyor. Yanında diyeyim hatta. Zaten çalışan Linux çekirdeği üzerinde bir tane daha program başlatalım. Hani tıklayıp bir şeyi açmışsınız gibi düşünün. Ama öyle bir açalım ki diğerlerinden haberi olmasın. Zannetsin ki bir sanal makinenin içerisinde çalışıyormuş gibi. Ya da koca bilgisayarda tek başınaymış gibi. İşte biz bunu sağlamak istiyoruz. Bunu sağladığımız zaman şu katmanlardan çıktığı zaman ne oluyor biliyor musunuz? Birkaç saniye içerisinde şu uygulamadan bir tane daha ayağa kaldırabiliyoruz. Kapatmak mı istedik? Hemen kapatabiliyoruz. Çünkü bir şey silmemiz yani gerekiyor belki ama çok küçük şeyler. Soldaki gibi büyük bir sistemden bahsetmiyoruz. Kapatmak, açmak kolay. İşte bir tane daha çalıştıracağım kolay. İlk defa çalıştıracağım yine de kolay. Aradan bu katmanları çıkarmış oluyoruz. Bunu sağlarken kullandığımız iki tane çok temel kavram var. Bunlardan bir tanesi namespace, bir tanesi C-group. Bu iki kavram bize soldaki özelliklerin neredeyse çok benzerlerini sağ taraftaki sistemde sağlıyor. Dolayısıyla namespace ve C-group, daha sonra detaylarından bir miktar bahsedeceğiz. Bu iki kavram sayesinde, Linux çekirdeğindeki isimlerinden bahsediyorum. Bu iki kavram sayesinde biz konteynerları birbirinden e, bağımsız şekilde çalıştıracak teknolojik altyapıyı elde etmiş oluyoruz. Ve ayrıca son olarak bir şeyden daha bahsedeceğim. Bakın bu örnek üzerinden gidersek sol taraftaki sanal makine örneği. Her uygulama için o uygulamanın binary'lerini, yani çalıştırılabilir dosyalarını diyeyim, daha genel olarak söyleyeyim. Bağımlılıkları, kütüphanelerin tamamını ayrıca kurmamız gerekiyor. Her sanal makineye mantıken bunu yapmamız lazım. Klon alsak bile bir klonunu almamız lazım. Sağ taraftaki mekanizmaya bakın. İki uygulamada bunları ortak kullanmış. İşte konteyner teknolojisi bize bir de şunu sağlıyor. Diyor ki iki tane uygulama var. Bunlar aynı uygulama, birbirinden izole çalışacak. Şey gibi düşünün. Bir tane Python'da A P I yazdınız. Bunu iki tane çalıştırmak istiyorsunuz ama birbirinden bağımsız. İki kopya çalışacak. Ya da iki tane Chrome açtınız bilgisayarınıza. Ama ikisinin birbirini hiçbir şekilde görmemesini istiyorsunuz. Diyor ki diskte diyor Chrome'u bir daha kopyalamanıza gerek yok. Aynı dosya dursun ama iki program da birbirini göremeyeceği için dosya kendine ait zannetsin. Yani burada Application A'ya sorsanız şu dosyalar sadece kendisine ait gibi görüyor. Application A çentiye sorsanız o da öyle görüyor. Aynı uygulamadan istediğiniz kadar çalıştırın. Diskinizde inanılmaz derecede tasarruf imkanı sağlıyor. Çünkü bunları kopyalamanıza gerek kalmıyor. B için de aynı şeyler geçerli. B'de binary'leri, library'leri ortak kullanıyor. dört tane kopya mı? Önemli değil. Diskte bir tane yer tutuyor. Yani bir daha bir daha kopyala yapıştır yapmanıza da gerek kalmıyor. Bu da disk alanı olarak aynı zamanda bir de uygulama başlarken o, o dosyaların tekrardan kopyalanması gerekirdi ya, onları da yapmadığı için bir de oradan bize iki kere tasarruf sağlamış oluyor.
İşte en temelde bunları bize öyle bir kolay şekilde sağlıyor ki biz sanal makine açmaktan bile çoğu zaman daha kolay, daha hızlı ve daha verimli bir şekilde bu işi halledebiliyoruz. Ama bir yandan da şeyi görelim. Bakın burada sol taraftaki Guest Operating System üzerinde yaşanacak bir olayın şuradaki yeşil işaretli Guest Operating System'i ortadakine bir etkisi olmazdı. Container'larda olay nasıl? Hepsi şu Host Operating System'in içerisini ortak kullandığı için eğer orada bir şey olursa diğerlerine etki etmesinin de önü açılmış oluyor. Ama bunu son yıllarda teknoloji bayağı olgunlaştığı için hani çok eskisi kadar hani böyle korkulan bir şey değil. Çoğu insan artık eskisi kadar bundan korkmuyor ve çok fazla sorun da yaşamıyoruz. En azından bizi genelde üzmüyor olarak ifade edebilirim. Tabii ki tecrübeye bağlı bir senaryo çiziyorum şu an. Şimdi e, dolayısıyla konteynerleri çok böyle özet olarak bir çok hafif sanal makinelermiş gibi. Sanal makineyle aynı ama aşırı hafif versiyonu gibi düşünebiliriz. Basit anlamda söylüyorum. İkincisi artık kullanıcılar olarak biz hosting sağlayıcısı gibi çalışıyoruz. Docker'a bana bir tane daha lazım diyoruz. Sanal makine açar gibi ama konteyner açtığı için çok daha hafif ve hızlı bir şekilde bize bunu, e, bize bunu sağlıyor. Bir yandan da birazcık daha bu işe özelleşmemiz ve bu işte uğraşmamız gerekiyor. Peki Docker'ın kendi geçişi nasıl? Docker aslında bir tane PaaS, Platform as a Service olarak başlıyor. E, iki bin sekiz gibi. Sonrasında e, aslında ismi de dotCloud bu arada. Kendi container engine'lerini yazmaya başlıyorlar. Kendi container engine'lerini iki bin sekizde yazmaya başlıyorlar. Python'la yazıyorlar bu arada. Arka planda zaten var olan teknolojilerden OpenVZ, sonrasında da L X C var. Ee, Linux Containers olarak filan da adlandırıldığını duyabilirsiniz. Bir de dosya sistemi olarak A O F S var. Ondan daha sonra detaylıca bahsederiz. Bu ikisini kullanıyor. Ee, daha doğrusu bu üçünü sırayla yeri geldikçe kullanıyor. Dolayısıyla OpenVZ ya da L X C ya da O F S'i kullandığı bir tane Python scripti ile beraber bu işi hazır hale, kolay kullanılır hale arka tarafta kendileri çalıştırıyor. Ve sonrasında aradan bir dört yıl falan geçiyor. Bir bakıyorlar on tane civarında Python komponenti ve bunun etrafında konumlandırdıkları yüze yakın bir microservice oluşmuş. Ciddi bir sayıya çıkıyor. Ondan sonra diyorlar ki biz bunu refactor edelim ve bir container engine oluşturalım. Bunun adı da Docker olarak geçiyor. Yani Docker'ın ortaya çıkması aslında bir Python script'i ve daha sonra bunu tekrardan yazmalarıyla beraber e, Docker ismiyle adlandırılmaya başlanıyor. Sonra ne oluyor? Sonrasında Py-, PyCon'da, Python konferansında iki bin on üç Mart'ta bunu duyuruyorlar ve open source olarak yaymaya başlıyorlar. İnsanlar çok seviyor, kullanıyor. Ee, işte bu PaaS'ın satılması dönemi ve dotCloud'un ismini Docker yapması gibi bir durum var. Muhtemelen şu ana kadar dotCloud duymadıysanız bu yüzden duymamış olabilirsiniz. Şirket sonra PaaS'ını satıyor, ismi Docker oluyor ve bunun üzerine, e, ilerlemeye başlıyor. Bizim konteyner teknolojisini duyduğumuz tarihten birazcık daha öncesine geliyor olabilir. Farkındayım. Zaten bununla alakalı daha detaylı okuma yapmanızı öneririm. Çünkü ben de hatırladığım kadarıyla aktarıyorum. Yanlışlık varsa en azından okuduğunuzda da, e, daha detaylı, daha doğrusunu öğrenmiş olursunuz. Sonra Docker'ı başka PaaS builder'lar, yani kullandıysanız Dokku, Deis tarzı, e, PaaS builder'lar kullanmaya başlıyor. C I C D engine'ler Docker'la beraber işlerini yapmaya başlıyor. Çünkü biz ideal şartlarda ne sağlıyorduk? E, C I C D'nin içerisinde PaaS'ın kendisini, pardon PaaS'ın kendisini değil, her aşamada bir tane sanal makine çalıştırıp ya da her build için bir sanal makine çalıştırıp onu açıp kapatmaya çalışıyorduk. E sonra ne oluyor? Bu C I C D platformları konteyneri görünce bir dakika diyor, burada çok hızlı, çok daha basit bir teknoloji var. En azından çok daha verimli bir teknoloji var. Biz bunu kullanıp, e, build'leri yine izole, birbirinden bağımsız şekilde her build için bir sanal makine açarmış gibi yapabiliyorsak bunu kullanalım, işimiz daha kolaylaşır diyor. E sonra buna doğru bir geçiş orada başlıyor. O yüzden böyle first user demesinin sebeplerinden bir tanesi o. C I C D'lerin geçişi çok kolay. E, aynı zamanda PaaS user'lar da aslında bunu kullanmaya, çünkü builder'lar başlıyor, user'ları da etki ediyor bir yandan. Ve en çok da developer'ların kullanmaya başladığı bir tarih. Böyle dünya genelinde developer'ların gerçekten Docker'a saldırdığı bir dönemden bahsediyoruz. Onun ardından Docker'ın kullanımı artık hani iyice ivmelenmiş oluyor. Ve bunun çok ciddi bir etkisi var. Bu kadar fazla kullanılınca aslında bunlar hani Docker'ın ünlü ettiği teknolojiler gibi görebiliriz. Yani en azından ben öyle görüyorum. Ee, o kadar fazla kullanılmaya başlıyor ki bu teknolojilerde hani böyle birazcık şey gibi o an göremedikleri noktalar, bug'lar, işte bu özellik de lazım dedikleri bir sürü nokta ortaya çıkmaya başlıyor. İşte bu aslında bizim için bir pozitif feedback döngüsü. Yani ne demeye çalışıyorum? Bir sorun çıkıyor. O sorunun çözümünü hemen yapıyorlar ve sistem tekrar güncellenmiş oluyor. Yine bir sorun çıkıyor. Yine o sorunun çözümü uygulanıyor. Sistem güncelleniyor. Çıkıyor, güncelleniyor derken sistem olgunlaşmaya başlıyor. Yani bu döngünün bize sağladığı en büyük fayda olgunlaşmış bir sistem elde etmemizden, e, elde etmemizle sonuçlanıyor.
Bug'lar güncelleniyor, daha doğrusu fixleniyor, düzeltiliyor, stabilite artıyor ve onun sonrasında da bir sürü provider günümüzde bunu çok daha stabil bir sistem olarak kullanmaya başlıyor. Haliyle bir teknolojinin gelişim aşamasında olgunlaşmasına kadar olması gereken bu bug çıkması, düzeltilmesi, özellik eklenmesi, ihtiyaçların karşılanması, stabilleşmesi olarak genelleştireceğim her şeyi başlangıcı çok yoğun olarak yaşandığı bir dönem. Sonra iki bin on beş iki bin on altı gibi bunun olgunluk dönemi başlıyor. İşte bir nokta sıfır versiyonu çıkıyor ve daha sonra aslında Mesos ya da Cloud Foundry gibi sistemler Docker desteği getiriyor. Ee, konteynerlarla alakalı iki tane standardı tanımlayan O C I, Open Container Initiative e, ortaya çıkıyor. Şu anda open containers nokta org'tu galiba web sitesi. Video açıklamasına eklerim. Oradan ulaşabilirsiniz. Ee, bir standarda da oturtuluyor bu konteyner teknolojisiyle alakalı yapılacak işler. Ve C N C F kuruluyor. Cloud Native Computing Foundation. Aynı zamanda başka container engine'ler de çıkmaya başlıyor. Yani başlığımız konteynerlar ve Docker'la alakalı bir eğitim kapsadığı için ondan da bahsetmiş olayım. Bu süreçte Docker'a çok fazla ilgi olmasıyla beraber tabii ki alternatifleri de çıkıyor. Hani önceden zaten kendisi de arka planda belli başlı teknolojiler kullanıyordu. Bir de kendisinden sonra çıkanlar da yine bugün de bazıları aktif olarak da bir sürü yerde, bir sürü production ortamında dahi kullanılıyor. Sonrasında Docker aldığı ilgiyle beraber ve etrafında geliştirilen diğer araçlarla beraber bir platform haline geliyor. Artık tek bir araç Docker tek başına değil. Bizim Docker dediğimiz arkadaş artık Docker Engine oluyor. Ürün olarak ya da e, proje olarak söylüyorum bunu. Artık Docker Engine olarak adlandırılıyor. Peki etrafına neler geliyor? Docker Compose geliyor, Docker Machine geliyor, Docker Swarm geliyor. Sonra Docker Swarm Mode diye bir şey daha geliyor. Bugün Docker Swarm olarak adlandırdığımız şey genelde Docker Swarm Mode'a denk gelir bu arada. Hani kulak aşinalığı olanlar için söylüyorum. Kitematic diye bir araç geliyor. Docker Cloud geliyor. Önceden onun adı Tutum'du. Bu arada Docker Compose'da da önceden Fig diyorduk. Docker Data Center ve etrafında gelişen bir platformdan bahsediyoruz. Aynı zamanda Docker'ın bir de commercial e, şeyleri diyeceğim. Ürünleri ya da işte Docker Enterprise'ın da geçişi bu yıllarda, daha doğrusu ortaya çıkması bu yıllarda başlıyor. Dolayısıyla komple platform haline geliyor ve etrafında bir sürü araç gereç hem commercial hem normal olarak çıkmaya başlıyor. Ve bunun sonrasında artık günümüzde Docker dediğimiz araç hala Docker Engine olarak düşünebilirsiniz bu arada. Detaylarından bahsedeceğiz. Bu platformun en böyle hani ilk çıkan en temel parçalarından biri olarak düşünebiliriz. Ve biz de ağırlıklı olarak eğitimin çoğunu burada bahsettiğimiz Docker Engine üzerinden yürütmeye çalışacağız.
Bir sonraki videoda artık eğitim sırasında kullanacağımız training ortamından kendi bilgisayarımıza nasıl kurarız? Ee, bir sunucu üzerinde Docker'ı nasıl kurabiliyoruz? Ya ben kendi bilgisayarımı kuramıyorum, sunucuya da şu an ulaşamıyorum. Deneme için nereleri kullanabilirim? Gibi kısımlardan bahsedip ilk konteynerleri çalıştırmaya başlayacağız. Dolayısıyla uygulamaya başladığımız yer orası olacak. Ee, o zamana kadar sorularınız olursa, eklemek istedikleriniz olursa video altına belirtmekten ve kanalı takip etmekten, e, belirtmekten çekinmemeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.